Yardım edebilir miyim Kasım?
Dudaklarımı öperek yardım edebilirsin.
Sen beni ne zannediyorsun, bunu asla yapmam.
Bak benim 5 kilo altınım var, eğer bu isteğimi yerine getirirsen hepsi senin olur.
Peki, kabul ediyorum.
Hıhıhıhı. En sonunda kabul ettin.
Evet, ama bir şartım olacak, gözlerini bir süreliğine kapatacaksın.
Olur aşkım.
Şufey çamaşırları astın mı kızım? He. Kasım ne oldu sana? Uyan aşkım, güzelim yakut gözlerini aç bana. Ölürse ne yaparım, beni yatakta kim devirecek? Buna mecbur muydun Şufey, senin yüzünden dul kalacağım.
Elbette mecburdum, adam bana sulandı.
Mulan, sadece onu biraz sevmek istemiştim, ölen babasının boşluğunu doldurmaya çalışıyordum, o da bana vurdu.
Şufey kes artık şu paranoyaklığı, adam seni kızı gibi seviyor işte, babanın boşluğunu doldurmasa bile biraz saygı duy, olur mu kızım?
Tamam anneciğim, bu sefer uslu olacağım.
一束红花照碧海，一团火焰出水来。珊瑚树红春常在，风波浪里把花开。迎来这无来改，放光彩，风吹来浪打来，风吹浪打花常开。